Vatanını seven vatanında kalır.
Evet değerli izleyenler, hep beraber gördük vatandaşların görüşleri. Şimdi bir Twitter'dan Büşra Enis isimli bir izleyicimiz de mesaj atmış. Ablalar kapı kapı dolaşıyorlar artık diye. Türkiye seçime gittikçe paralel yapının militanları da harekete geçti. İzledik beraber, vatandaşın bir kısmı böyle düşünüyor. Siz neler söyleyeceksiniz bu konu hakkında?
Şimdi tabii dedim ya, yapıda denge bozulunca düşmanımın düşmanı dostumdur mantığıyla hareket ediyorlar. O yüzden geçen seçimlerde, 7 Haziran seçimlerinde bizzat ben şahidim, kapı kapı dolaşıp şöyle bir taktik uyguladılar. Mesela sade HDP'ye değil, HDP'nin güçlü olduğu yerlerde yani HDP'yi, CHP'nin güçlü olduğu yerlerde CHP'yi, MHP'nin güçlü olduğu yerlerde MHP'yi destekleyerek AK Parti'nin kaybetmesini sağladılar yani.
Ya omurgasızlıklarını ortaya koymuş oldular.
Tabii onların niyeti yani HDP'ye oy vermek değil. Mesela benim kayınçomun bizzat anlattığı bir şeyini, Antalya'dadır kayınçom. Diyor ki Gümüşhaneli bir teyze geldi. Benim kayınçom Kürt. Gümüşhaneli bir teyze geldi diyor. Bana diyor, dedi ki HDP oy ver. Diyor, dedim ki ya teyze sen Kürt değilsin. Ben Kürdüm. Sen Gümüşhanelisin. Sen niye HDP oy veriyorsun? Diyor, dedi ki büyüklerimizden böyle emir geldi yani. Şimdi büyükleri kim? Mesela Zaman Gazetesi'nde açıkça köşe yazarları oyumuz HDP'ye diye ve yazdılar yani, bunun inkar edilecek bir şey yok. Dediğim gibi bazıları diyorlar ki ya biz HDP'ye oy vermedik. Doğru. Çünkü siz bulunduğunuz yerde CHP güçlüydü. AK Parti karşısında kazanacağını ona verdiniz. Öbür tarafta MHP güçlüydü, MHP'ye verdiniz. Aynı taktiği bu seçimlerde de uyguluyorlar. Bakın cemaatin HDP'ye verdiği oyları en güzel şurada, yani yine ben hükümetin yaptığı büyük bir yanlışın neticesi olarak söylüyorum. Mesela paralelci diye birçok polisi Güneydoğu'ya sürdüler yani. Doğu'ya sürdüler. Bakın polis lojmanlarından silme HDP'ye oy çıktı yani. Değil mi? Şimdi ben diyorum ki madem bunlar paralelciyse niye polis teşkilatında tutuyorsunuz? İşte doğudaki olayları gördünüz. Açıkça bakın Van'da TOMA'yla, değil mi? Gördünüz, ateşin üzerine arabaları iten şey gördük, polis gördük yani. Şimdi elbette sen onu o şeyle, kinle oraya sürersen o da orada mesela birçok yapıda orada istihbaratta çalışmıyorlar. Devletin aleyhinde çalışıyorlar.